Robotik tavanı bozdu arkadaşlar. Devre de kesti. yüzde dört buçuk şu anda altmış sekiz yetmiş beşte. Şöyle baktığımızda dört yüz doksan altı milyonluk bir işlem hacmi var. İşlem hacmi yüksek mi? Değil. E, işlem hacmi aslında e, düşük. E, ama altı nokta sekiz milyon lot satıldı. Zaten sabah burada iki milyonun üzerinde lot satılmıştı. Birden dört milyon daha satılınca doğrudan tavanı bozdu. Bir miktar da emir silindi. Onu da söyleyelim. Şu anda eşleşmeye baktığımızda eşleşme fiyatı altmış sekiz yetmiş beş liradan eşleşiyor. Devre kestiği fiyattan altmış sekiz seksen oldu. Bakalım e, şu anda daha yeni e, hatta tavanı bozduktan sonra eşleşme hemen bir dakika sonraki eşleşme yine tavan fiyattan eşleşiyordu ama şu anda baktığımızda altmış sekiz yetmiş beş liradan eşleşen e, bir e, D O F Robotik var. Eşleşmede bir nokta iki milyon lotla eşleşiyor. iki yüz elli bin lotla eşleşmeden kalan miktarı. Bakalım buradan e, aşağıya mı sürecekler yoksa yukarı mı götürecekler, izleyeceğiz. Kim sattı derseniz A bir Kapital sattı. Aslında A bir Kapital'in pek bir satışı yoktu ama son saniye e, A bir Kapital yüklü bir lot miktarı sattı ve oradan da tavanı bozdu. Colendi de sattı. Aslında Colendi sabah almıştı. Ama o da satma e, satınca tavan doğrudan bozuldu. A bir Kapital altı yüz otuz bin nette lot sattı ama e, bunun üç yüz kırk bin lotunu sabah almıştı. dokuz yüz bin lot orası sattı. Colendi bir milyon satınca iki milyona yakın lot buradan satış oldu zaten. Halk Bankası'ndan da biraz yüklü bir satış geldi. üç yüz yetmiş beş bin lot kadar. Alnus Dinamik bunlar da satınca e, gördük ki doğrudan e, yukarıdaki emirlerde silinmesiyle beraber taban oldu. Bakalım eşleşmede iki yüz bir buçuk milyon lotla eşleşiyor. yüz yetmiş sekiz bin lot eşleşmeden kalan bir miktar var. Nasıl olacak izleyeceğiz. Bakıyoruz. Diğer hisseleri de göstermek istiyorum sizlere hazır açmışken. E, borsada gün içerisinde kim alıyor kim satıyor. Akbank'ın alımı var. Bugün dokuz yüz milyon, Garanti'nin alımı var yedi yüz kırk milyon, Halk Bankası dört yüz milyon alımı var. Satan kim? Bankof. iki nokta üç milyon, iki nokta üç milyarlık satış var. Hemen yakındaki yatırım finansmanın üç yüz elli milyonluk satışı var. Yani bugün Bankof iki nokta üç milyar satıyor. İlk gün aldığını, dün aldığını neredeyse satıyor diyebiliriz. Bankof tarafında gerçekten ciddi bir satış var ama ona rağmen endekste birazcık ayakta kalmaya çalışıyor. Şu anda yatay bir şekilde Bankof'un buradaki iki nokta üç milyarlık satışına rağmen endeks birazcık ayakta kalmaya çalışıyor. Şöyle bakalım. E, Destek Finans'ta yedi yüz kırk bin lot alıcılı, elli altı bin lot satıcılı. Burası da yüzde altıya düştü. Şöyle dikkat çeken hisse var mı? Cem Zeytin'i göstereyim sizlere. iki yüz seksen yedi bin lot alıcılı, dört yüz otuz bin lot satıcılı. Ziraat iki yüz otuz sekiz bin lot almış. Bankof dokuz yüz doksan bin lot satmış bu tarafta.
Başka yükselenlerde çok öyle e, göze çarpan bir yükseliş yapan hisse aslında da yok. E, D O F Robotik'te gözümüz, e, kulağımız zaten. Q N B'nin buradaki son saniye satışlarını görebiliyorsunuz değil mi? Bakın beş bin beş yüz lot, dört bin dört yüz lot, yani şurada bir yukarıda bir on bin lot, üç bin, üç bin, bin, bin bir anda anında dökmüşler e, burada. Eşleşme hala altmış sekiz yetmiş beş, bir nokta yedi milyonla eşleşiyor. yüz on beş bin lot eşleşmeden kalan bir miktar var. Bakalım burada burayı sağlam tutabilecekler mi? Ee, yoksa e, buradan aşağıya mı inecek? Eksi yüz yirmi bine düştük bu arada. bir nokta altı milyon lot alıştayı bir milyon beş yüz doksan altmış sekiz yetmiş oldu. E, bu, bu arada e, fiyat e, altmış sekiz altmış beş, altmış sekiz altmış oldu. iki bin beş yüz eksi yirmi bin oldu. Oraya biraz altmış sekiz oldu şu anda. E, eşleşme altmış sekiz lirayla eşleşiyor. Onu da şöyle altmış sekiz on beş oldu. Bir anda eşleşme altmış beş doksana düştü. E, altmış beş doksan e, hissenin e, tabanı kaç? Taban elli dokuz yirmi beş ama bir anda altmış beş doksana düştü. yüzde dört daha düştü. İlginç, bir buçuk milyon lotla eşleşti. Bir anda altmış beş doksana düştü arkadaşlar. İlginç bir hareket oldu. E, altmış altı oldu. altmış altıya yükseldi şu anda. E, yüzde üç nokta seksen beş devre kestikten sonra yüzde dört tekrar altmış beş doksan oldu. altmış beş doksan beş, altmış altı, altmış altı on. Yani buradan birazcık yukarı çıkması lazım diye düşünüyoruz ama aşağı geliyor. altmış beş doksanda şu anda bir nokta altı milyon lotla eşleşiyor. Bir anda altmış sekiz yetmiş beş liradan altmış beş doksana kadar aşağıya çektiler. E, yüzde dört daha, yani devre kesicinin yüzde üç, yüzde dört daha altına çektiler. Yani yataya dünkü kapanış fiyatına çektiler. altmış altı on, e, altmış altı, altmış altı yirmi beş gördüğünüz gibi. Evet, şu an altmış altı elli ile eşleşti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, bakalım. Şöyle baktığımızda altmış sekiz yirmi beş, altmış sekiz otuz beş, altmış sekiz lira oldu. Bakalım nasıl olacak. Buradan yukarı tekrardan altmış dokuza vurdu. Ee, altmış dokuz yirmi. Bakalım nasıl olacak. altmış dokuz otuz. Ee, tekrardan yüzde yediye geldi. Ee, bakalım durum nasıl olacak. Ee, evet, tekrardan altmış sekiz kırklara, altmış sekiz ellilere geldi. Bakalım izleyeceğiz nasıl olacak. Ee, heyecanlı bir şekilde ama işlem hacmi de sekiz yüz yirmi altı milyon işlem hacmi oldu. on bir nokta yedi milyon lot el değiştirdi. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.